on Temmuz'da bitecek olan Steam yaz indirimlerine altı gün kaldı. Ben de size büyük indirimlere girmiş birbirinden farklı on oyunla geldim. Kendi kuşatmamı ve savunmamı inşa edip izlemek istiyorum dersen Besiege yüzde doksan indirimli sıfır yetmiş dokuz. İnteraktif hikayeli bir oyun istiyorum dersen Beyond Two Soul yüzde doksan indirimli bir virgül dokuz. Sırada benim de favorim olan, unutsam da tekrar başlasam dediğim oyun Kingdom Come Deliverance yüzde seksen indirimli dört virgül dokuz. Sevgilim ya da arkadaşlarımla uzayda gezegenleri keşfetmek istiyorum dersen Astroneer yüzde altmış indirimle dört virgül doksan dört. Ben aksiyonun köpeğiyim, bana vurdu kırdı lazım dersen Battlefield bir yüzde doksan beş indirimle bir virgül doksan dokuz. Kıyamet sonrası hayatta kalmak istiyorum ama grafikler tatlı olsun dersen Dysmantle yüzde altmış beş indirimle üç virgül altmış yedi. Avrupa'nın yollarında uzun yola düşeceğim, arkadan müziğimi açacağım dersen Euro Truck Simulator iki yüzde yetmiş beş indirimle iki virgül elli iki. Ne Avrupa'sı ya, ben aynısını Amerika'da yapmak istiyorum dersen American Truck Simulator yine yüzde yetmiş beş indirimle iki virgül elli iki. Ya ben Hunger Games istiyorum ama denizde gemilerle olsun dersen Blazing Sails yüzde yetmiş indirimle iki virgül otuz dokuz. Ben bu Half-Life serisine yeniden başlamak istiyorum dersen ilk oyunun yenilenmiş hali Black Mesa yüzde doksan indirimle bir virgül sıfır dört dolara Steam'de sizleri bekliyor. Bu oyunları kaçırmamasını istediğin arkadaşına gönder ve bu tarz haberleri kaçırmamak için takipte kal.